İşte orada. Hadi Roxy. Derin nefes al. <clears throat> Aa, merhaba baba. Bir dakika konuşabilir miyiz acaba?
Bu tonu biliyorum.
Aa,
Başın yine mi dertte?
dertte değil baba. Sadece şey ben... Yani...
Söyle artık hadi.
Ben bir periyim.
Çok güzel Roxy.
Ha? Hadi baba biraz ilgilen benimle. Gazeteni bir dakika bırakır mısın lütfen? Bu çok ciddi bir konu. Ben şaka yapmıyorum. Daha çok iyi değilim ve henüz dönüşemiyorum. Ama bak... Aa, bir dakika. Şuna bak.
Aa! Pekala, ne görmem gerekiyor Roxy? Sen iyi olduğuna emin misin?
Pekala, belki bu ilgini çeker. Galiba senin sıran Artu.
Korkmayın Bay Klaus ama Roxy beni konuşturabiliyor. O gerçekten çok güçlü.
Bu kadar mı yani? Konuşan bir köpek.
Baba, sana neler yapabildiğimi gösterdim. Nasıl böyle kayıtsız olabilirsin ki?
Çok kolay. Çünkü ben daha iyisini yapabilirim.
Ha?